Çok güzel görünüyorsunuz bu çocuklar. Allah. Yani korkudan altınızı bile ikinizin de bir klası var yani. Ama benim zekamı yabana atma. Bana da hakkımı teslim edin. Nasıl getirdim komiseri buraya? Kimseye haber uçuramadan nasıl getirdim? Değil mi komiser? Alo.
Alo.
Aferin, peşine kimseye takmamışsın komiser. Zaten yamuk yaparsan başına geleceği biliyorsun değil mi? Karın seni göremeden tahtalı köyü boylar. Şşt. Orada mısın?
Buradayım.
Ha. Ben telefonu kapattın zannettim ya, çok korktum. Şimdi sana talimatları vereceğim. Onlara birebir uyacaksın. Ne yapacakmışsın?
Talimatlara uyacakmışım.
İyi, aferin. Kapa dörtlüleri. İn arabadan. Şimdi etrafına bakmadan yokuştan yukarıya doğru yürüyeceksin. Bakma oğlum etrafına, dosdoğru yürü. Ben seni yönlendireceğim. Şimdi biraz seninle böyle sessiz sessiz yürüyeceğiz. Sonra kimseye haber vermediğine emin olduğum zaman sana dur diyeceğim, bekleyeceksin. Ne yapacakmışsın?
Bekleyecekmişim.
Aferin komiser. Şimdi kafanı kaldırmadan yürümeye devam et.
Vallahi sana da helal olsun oğlum he. Delikanlı gibi tek başına geldin. <laughs> Gerçi bir yaramadı ama olsun. Karın elimde dedim, zınk geldin lan. Ama çocuklar aslında böyle olmasaydı. Yani ben sizi burada gebertecek olmasaydım, bu vaziyet sizin işinize yarardı çocuklar. Böyle düzeltirdiniz arayı. Ha? Sahi, niye dingilledi ya sizin bu izdivaç? Ha?
Seni ilgilendirmez.
Nasıl ilgilendirmez ya? Nasıl ilgilendirmez kızım? Siz bir hapşırdığınızda bizim bütün ailenizde oluyor. Komiser seni bir şekilde üzüyor. Veyahut memnun edemiyor. Abi dan bizim kapımızda. Turna da turna, turna da turna.
Dokunma lan karıma. Karıma dokunma Cengiz!
Pardon komiser ya, dalmışım böyle burada aile gibi olduk ya. Yani bir anda. E bir de hatun çok güzel. Yolda insanın bununla katil olası gelir. Böyle bakan eden falan. Sakın. Tövbe tövbe, şu boyuna bakar mısınız ya? Kuğu gibi ya.
Karıma bir daha dokunursan seni gebertirim.
Tamam oğlum. İki kere dokunurum. Saçlara bakar mısın ya? İpek gibi. İpek. Bak. Hele şu kokusu yok mu? Kadın şu pisliğin içinde bile çiçek gibi kokuyor ya. Böyle başımı döndürüyorsun.
Cengiz seni gebertirim. Allah belanı versin Cengiz. Allah belanı versin! Allah belanı versin!
Oğlum Allah belamı vermiş zaten. Bela senin karın. Maşallah. Bak iştah açıcı çok güzel ama maalesef manyak. Bugün burada olmanı kendi hıyarlıklarına borçlusun Sinan. Ama sonuçta her şeyi başlatan o. El alemin kızına kafayı takmasaydı sen bugün burada olur muydun? Ha? Ha? Cevap ver. Olur muydun lan?
Geberteceğim.
Cevap ver.
Geberteceğim.
Ha?
Buradan kurtul.
Bugün burada olur muydun?
Duydun mu? Seni geberteceğim, geberteceğim. Kemiğini bulamayacaklar seni.
Nasıl çırpınıyor? <laughs> Sakin ol.
Seni geberteceğim. Duydun mu lan? Duydun mu? Geberteceğim lan seni. Geberteceğim oğlum seni.